Merhabalar, ben Altın Seyit Muradova. Türkmenistan'a geldim. Bir, bir buçuk, bir buçukluk gelinim. İki çocuğum var. Bir çocuğum annemin yanında, memlekette. Bir çocuğum yanımda, ikinci çocuğum da hamileyim.
Merhabalar, ben Nevin Çirmenli, Tokatlıyım. Üç çocuğum var, eşim rahmetli oldu. Ev hanımıyım. Yarışmaya katılmasını ben istedim. O da dedi tamam dedi anne dedi. Sen de arkamda olursan dedi başarırız dedi. Tamam dedim. Güvendim ona, o da katıldı yani.
İnşallah kazanacağımız.
İnşallah kazanacağız.
Çocuklarımın, çocuklarım için katıldım. İnşallah yine gelecek çocuğum için de.
Gelinim hakkını asla yedirmem.
İnşallah, inşallah bana da savunar benim de.
Asla. Sonuna kadar inşallah. Savunacağım tabii yani.
Ya.
Çünkü süper yapıyor yani.
Kazanacağımız inşallah.
Kazanacağız, kazanacağız.
Hırslıyız.
Hırslıyız.
Hırslı olup geldim. İnşallah kazanacağıma güveniyorum.
Hırslandık inşallah. Tabii ben de güveniyorum.
Kendi yemeklerime güveniyorum.
Ben de gelinime güveniyorum. Kazanacağımıza inanıyorum. Çok hırslıyım, iddialıyım bu konuda.
on beş bin bizim.
Bizim on beş bin bizim olacak.
on beş bin bizim inşallah.
Yeni haftadan herkese merhabalar efendim. Yeni hafta, yeni kayınvalideler, yeni gelinler, yeni yemekler demek. Onun için bakalım nasıl bir hafta bizi bekliyor. Ama önce konuklarım var bekleyen. Koltuğumuzda dönüyorum hemen. Nevin Hanım ve gelini Altın. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Zuhal Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok mersi. Nerelisin Altın?
Ben Türkmenistanlıyım.
Türkmenistan'a bir selamımızı baştan bir yollayalım. Siz nerelisiniz?
Tokatlıyım.
Siz de Tokat. Nereden buldunuz Türkmen gelinini?
Valla oğlum buldu.
Nerede buldu?
İnternette tanıştılar.
Ha, gene sosyal medya.
Bana dedi anne sana bir gelin buldum dedi internetten.
Ee, o kadar yani.
Aldı getirdi bana. O kadar yani.
Buldum, aldım, koydum, getiriyorum çantaya, bakalım ne olacak.
<laughs> Aynen öyle oldu. Evet.
Kaç sene oldu evleneli?
Bir buçuk sene oldu.
Ay yeni evlisi, mutluluklar dilerim.
Evet, yeni yeni evliyim.
Nerede yaşıyorsunuz şu an?
Esenyurt'ta, İstanbul'da.
İstanbul, aynı evde misiniz?
Yok, ayrı evlerdeyiz.
Ayrı evlerdesiniz.
Ben ayrı, o ayrı oturuyor.
Nasıl tanıştın? Eşinin adı ne?
E, eşimin adı İlkay.
İlkay.
İnternette çalış, e, tanıştım.
Ha.
E, üç aylık, dört aylık konuştuk. Konuşmamıza hemen buraya gelmeli oldum.
İnternet üzerinden aşık oldunuz birbirinize.
Yani evet, evlilik evlilik teklif etti.
Onu da internetten etseydi.
İnternet yüzünden, evet.
Sana şu an bir yüzük emojisi yolluyorum aşkım diye. <laughs> Artık ona dönüyor. Ee?
Evlilik e, evlilik teklif etti. Ben de
Senin ailen ne dedi kızım, hani internetten tanıştın gene de bir ismini cismini bir yakından görelim demediler mi?
ha gördüler, onlar bilen de konuşturdum, annem bilen de konuşturdum, babam bilen de konuşturdum.
Bu ne? Böyle yaptınız?
İkinci evliliğim oldu.
Neyi söyle? İkinci neyi diyor söyle.
O, unut, unuttu.
İkinci evliliğini de söyledi.
Kimin ikinci evliliği?
Söyleyeceğim biraz. Benim, benim evet benim ik- e, ikinci
Aa!
Yani onu unuttu ondan.
evliliğim ama eşimin birinci evliliği.
O ne kadar sürdü? İlk evliliği?
İlk evliliğim vefat, vefat etmişti.
Kocan.
Evet. O yüzden evet.
Aa, başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Bir tane kızım var. O da annemin yanında memleketimde.
Ha, annem bakıyor.
Evet. Altı, altı yaşında kızım.
Kaç yaşında kızın? Almayı düşünüyor musun buraya onu?
Düşünüyorum, onu da düşünüyorum.
E tabii tabii.
Evet.
Bir çocuğun yeri annesinin yanı yani.
Yani pandemiden göre biraz da yollar kapandı ya, o yüzden.
Doğru söylüyorsun. Tam da şey üstüne denk geldi.
Evet, üstüne denk geldi.
Sizin çocuğunuz var mı İlkay ile ikinizin?
Var.
Var.
Bir tane altı aylık kızım var.
Ha, hamile.
Üç aylık da hamileyim.
Gelinim hamile Zuhal Hanım.
İşe...
Bunu nasıl başarıyorsunuz gerçekten?
Hamile.
Bir saniye, şimdi sen bir buçuk yıllık evlisin.
Evet.
Önceki evliliğinden altı yaşında kızın var, annende kalıyor.
Evet.
Bir tane kızın var altı aylık, bebek şu an.
Evet.
Ve sen üç aylık hamilesin.
Ya hamileyim, evet. Hayır, on bir aylık, on bir aylık kızım.
Neden?
Ben de.
Ha on bir aylık kız,
on bir aylık.
Evet, on bir aylık.
kız altı aylık diyorsun, ben nasıl oldu diyorum.
Hayır, on bir aylık.
Bütün matematiğim her şeyim şaştı.
on bir aylık kızım var.
E daha bir yaşında da değil. E niye bu kadar acele ettin, büyütseydin onu, öbür kızını da bir alsaydın.
Değil, bir yaşına da gelmedi.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Ha değil mi Nevin Hanım?
Aa, evet ben de söyledim.
Ama eşim istedi. Eşim dedi ki ikisi de dedi beraber büyük gitsinler dedi.
Zor olur dedim.
Eşleşip dedi beraber büyüsünler dedi.
Ha öyle dedi. Ne iş yapıyor eşin?
Eşim istedi, evet. Eşim elektrik.
Elektrik işleri. Sen çalışıyor musun?
Yok, ev hanımıyım.
Ev hanımısı. Geçinebiliyor musunuz? Şimdi bir çocuk daha geliyor. Ha? Biraz hayat zor biliyorsun.
Geç. Biraz hayat zor, evet.
Değil mi? İşte onları da biraz düşünmek.
Yani buraya gelip
Kusura bakmayın, ben düşünüyorum vallahi yani.
Ben de düşündüm vallahi, sonra kaynana karışıyor oldu.
Öyle mi oldu?
Öyle oldu biraz, evet. Ben de karışmıyorum artık.
Aa.
Tamam büyür ikisi bir dedim.
Şimdi şu an evet karışabilirsiniz. Bir defa fark ettim ki şu an hiç sizle <laughs> konuşmadık. Birazdan konuşuruz.
Evet.
Peki öncelikle ben tabii ki haftanın yemeğini de bir açıklayayım. Karadeniz'imizin meşhur yemeklerinden, en lezzetli yemeklerinden hamsi kuşu geliyor efendim. Ara sıcak olarak gelinlerimiz bize bu hafta pişirecekler. Hamsi kuşu çıtır çıtır. Bilir misin hamsi kuşunu?
tabii bilirim.
Vallahi. E iyi, ne güzel.
Evet.
Peki diğer yemeklerin neler? Menüyü say bakalım Altın.
Diğer yemeklerim çorbadan etli unaş çorbası, arı, arı sıcaktan Türkmen mantısı, e, an, hamsi kuşu,
Unaş çorbası bilirim, evet. Oh. Hamsi kuşu. Oh, mantıyla hamsi yiyeceğiz, ne güzel. <laughs> Yanında.
yani ana, ana yemeğinden Türkmen etli pilav, e, havuçlu,
Oh, çok güzel. Salata var mı yanında?
salatada alivye salatası.
Alivya o da çok güzel bir salatadır, bilirim.
Evet.
Daha evvel de pişirdi, Türkmen kardeşlerin katıldı senin gibi, izlemiş mi?
Evet, sizde Rus salatası deyiliyor, bizde alivye salatası deyiliyor.
Birinci olanlar oldu. Heh. Ee, Altın Hanım vardı bizim kayınvalide ya. Türkmendi değil mi? Ben de Türkmenistan ve Özbekistan.
Evet, evet, o da Türkmen.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ağzına girdi bu dünyada, mihriban görünedi bir vefadan.
Aa! Ay Güzel.
Türkmen gelinimiz Zuhal Hanım.
Türkmen gelinimiz.
Evet.
Evet. Kıyafetleri güzel. Ay bilseydim ben de uygun bir şey giyerdim. Nasıl sizin oyunlar? Göster bana Leyla.
Böyle.
Böyle mi?
Evet.
Evet, evet, evet. Onunla birinci olmuştu galiba.
Evet.
Salata, Alivye salatası ve tatlıya geçiyoruz.
Alivye salatası.
Tatlı.
Ta- tatlı da ayva tatlısı. Yanından yanından da dondurma eş, eşkili.
Dessert olarak ayvayı seçmiş. Evet. Dondurmalı kaymak değil.
Evet.
Dondurmalı ayva tatlısı yedirecek bize.
Kaymak değil, dondurmalı. Evet.
Ayvayı yedireceksin kayınvalidele.
Ayva yedireceğim inşallah.
Hadi afiyet olsun hepimize şimdiden diyelim. Sen bir üzerini başını değiştireceksin. Arkada bir odamız var Altıncım.
Tamam.
Sonra mutfakta buluşacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Menüyü biraz basit buldum. Çok basit değil ama biraz basit buldum. Özellikle ana yemek. Yani ana yemekte bir pilav olacak şey değil.
Yoksa tatlı filan şimdilik iyi. Yani o kadar değil ama sadece ana menüsü zayıf. Bademli pilav yaparız, bademi yanında koyacağız. O mu ana menü olacak? Yok, olamaz.
Yani kuzu incik veya etli kavurmalı bir şey de olabilirdi. Yiyip tadacağız. Ona göre de puanımızı inşallah vereceğiz.
Menüsü çok bana basit geldi yani. Hiçbir uyumlu bir şey yok. Yani balığın yanında mantı olmamış yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.